Ya işte son dakika böyle imzalar atılırken bir anda böyle kafaları karıştı. İşte köprüden önce son çıkış, atayım mı atmayayım mı böyle gevelediler falan filan da. Tabii kimle dans ettiklerini bilmiyorlar. Sonradan idrak ettiler beyefendiler. Dur bakalım dur.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, burada yapmak istediğiniz şeyler beni çok heyecanlandırdı.
Ben şu şirketi bir oturtayım. Ondan sonra bu işi de uzaktan takip edeceğim.
Şöyle yapalım, ben sizi sıkıştırmayayım.
Ne bileyim belki de şey yaparız. İleride hissedarı falan olurum yani.
Ee, siz eşinizle konuşun.
Kafamla, milyonla ha.
Ondan sonra kararınızı bana bildirirsiniz, olur mu?
Vay be. Ee, ne yapıyoruz? Akşam gidiyor muyuz? Bir şey demedim.
Ne yapıyoruz?
Hayatım Okan yemeğe davet etti dedim ya.
Ha, et sen tamam dedikten sonra bana sormaya bile gerek yok. Ben başarılı ve karizmatik beyimin her daim bir adım arkasındayım. Malum.
<laughs> Övüldüm mü, dövüldüm mü anlamadım vallahi. Sen bana hala kırgın mısın? Biz konuştuk, hallettik diye biliyorum ama. Neyin var hayatım?
Hiç. Ya gerçekten bir şeyim yok. İyiyim Faruk. Ee, Okan ne dedi? Ne anlattı? İmzalara falan nasıl tepki verdi?
Hadi söyle, neyin var?
Yok bir şey. Yani şu an sırası değil en azından. Şu an seni konuşuyoruz, tamam mı? Bozmayayım ben.
Hayatım endişelendiriyorsun bak. Ne demek bozmuyor?
Kötü bir şey değil. Yani önemli de değil gibi. Yani benim için önemli ama
Ee?
nasıl tepki verirsin gerçekten bilmiyorum Faruk ama ben bugün bir iş görüşmesine gittim.
Ve?
Ve onlar tamam ama ben bir şey diyemedim. Seninle konuşmadığım için. E şimdi sen muhtemelen diyeceksin ki sabret, işler tam düzeliyor, biraz daha dayan.
Bak hayatım. Ben her şeyden önce seni düşünüyorum. Her şeye koşturuyorsun. Çok yoruluyorsun. Yaz için bile geceleri kaç kere uyanıyorsun. Ben seni korumaya çalışıyorum. Sizi rahat ettirmek benim görevim. Sen de beni anla.
Şu an ne hissediyorsun? Çok iyi hissediyorsun değil mi Faruk? Çünkü sevdiğin bir işte başarılı bir şey yaptın. Bu da seni şarj ediyor. Ben de böyleyim işte. Ben de böyle şarj oluyorum çünkü Faruk. Ben bugün kendi kararımı bile veremedim. Ne istediğimi değil, senin ne söyleyeceğini düşündüm çünkü. Ya bedenin yorgunluğu hiçbir şey. Anlıyor musun?
Anlıyorum aşkım. Tamam. Haklısın. Kendini iyi hissedeceksen tamam, kabul et, ara. Yani tamam, hala istemesem de ben de Yaz'la bu duruma alışacağız. Ne yapalım? Durumlar şu an biraz daha uygun. Yeter ki senin yüzün solmasın. Aşkım benim. Bize senin ışığın lazım Süreyya Hatun.
Yaz. Yazı da götüreceğim.
Ha bak işte ne güzel. Akşama çifte kutlama var. Hadi gel o zaman. Gel. Gel yanıma. Gel aşkım benim. Gel.